Biliyorum, gideceksin. 1 Eylül ayında ve günün herhangi bir vakti gideceksin. Ne eski bir şarkı engelleyebilecek gitmeni, ne de yalnızca gözlerimde sakladığım aşkım. Usul usul ve ağır başlı adımlarla gideceksin. Her adımda gitmenin acısı yankılanacak sokakta. Bir törendeymişçesine göze batan bir yürüyüşle gideceksin ve ben ve ben çocuklar gibi bakacağım ardından sen geriye dönüp bakmayacaksın gideceksin yalnızca yalnızca gözlerimde sakladığım aşkımı sükûtte kurban vereceğim keşke diyeceğim sonra ve sonraları da her zaman keşke diyeceğim söylenmemiş sözlerin ateşi yakacak tüm bedenimi. Engizasyonlarda kurban edileceğim her gün. Geç kalmış infazın korkusu kemirecek beynimi. Duvarlara bakıp hayıflanacağım. Biliyorum, biliyorum gideceksin. Puslu bir Eylül ayında gideceksin. Gözlerinle birlikte, saçlarınla birlikte gideceksin. Geride seni hatırlatan bir tek kelebekler kalacak. Bir tek kelebeklerin kanatlarına bakacağım özlemle. İlan edilmemiş bir aşkın yüzünü bırakacaksın bir de. Taşıyamayacak kadar yorgun olacağım sen yokken. Sonra yaşamak dediğimiz saltanatın soytarlığı kalacak üzerime. Sihirli sözlerin avutuculuğuna salacağım boyalı yüzünü. Kimse, kimse fark etmeyecek seni. Seni en kuytu bakışlarımda saklayacağım. Seni en uykusuz gece yaralarımda saklayacağım. Başlayıp da bitiremediğim yazılarımda, Bir radyo istasyonunda çalınan Orta Doğu şarkısında. Sen gideceksin ve aslında gitmelisin de. Hem de bir Eylül ayında gitmelisin. Şehrin, şehrin gece lambalarında dans etmeli veda bakışlarım korkularımla yüzüstü kala kalmalıyım öylece. Basık bir kenar mahalle kahvehanesinde. Aşkımla demlenmiş sıcak bir çay içmeliyim. Küfürler saçıp etrafa belalara bulaştırmalıyım ağrılı başımı. Yokluğuna alışmamalıyım. Alışmamalıyım. <laughs>